bu cümleyi kuruyorum. Kesinlikle art niyeti var. İspatlı, belgeli. Bu iktidar ağzını yaya yaya yargı bağımsızdır, yargıyı rahat bırakın, hele yargının kararını bir görelim diyor ya, gerçekten edeplerini ve utanma duygularını kaybetmişler. Çok net söylüyorum. Bunların her birisi aslında çok büyük skandal. Belgeli, ispatlı konular ama ne yazık ki çoğu yargıdan döndü. Şimdi varan iki. Görüldüğü gibi bilirkişi Satılmış Bey'in bize karşı bariz bir art niyeti var. Yani bilirkişilik makamını buradan tenzih ediyorum. Tenzih ediyorum. Sadece şahsıyla ilgili bu cümleyi kuruyorum. Kesinlikle art niyeti var. İspatlı, belgeli. Peki ne oldu biliyor musunuz? iki Şubat iki bin yirmi dörtte İ E T T hakkında yürütülen bir soruşturmaya yine bilirkişi olarak Satılmış Bey atandı. İ E T T avukatları kamu ihalelerinde yetkin olmadığı için Satılmış Büyükcan'a yakının bilirkişi olarak atanmasına itiraz etti. Savcı yanıt vermeden tam altı ay bekledi. altı ay. Ağustos ayına geldiğimizde hayır, bu soruşturmanın bilirkişisi Satılmış Bey olacaktır dedi. Beklendiği ve istediği, istendiği gibi bilirkişi Satılmış Bey hiç şaşırtmayacaktır. İ E T T aleyhine bir rapor hazırladı. Asılsız tespitlerle dolu bir rapor. Savcı başka bir bilirkişi kabul etmeyince İ E T T emekli Sayıştay denetçilerinden oluşan bir gruptan bilimsel uzman görüşü talep etti. Sayıştay denetçileri bilirkişi Satılmış Bey'in raporunun hukuken doğru olmadığını ispatlayan bir rapor gönderdi. Bitmedi. Sırada Varan üç var. Her raporunda bizi ve kurumlarımızı suçlayan bu art niyetliliği ispatlanmış bilirkişiye bir görev daha verildi. Resmen özel olarak sürekli sayın bilirkişi bizimle ilgili konulara atanıyordu. Geçtiğimiz Eylül ayında asfalt firmamız İsfalt ile ilgili yürütülen bir soruşturmada da bilirkişi olarak yine Satılmış Bey tercih edildi. Savunma avukatlarımız mahkemeye dilekçe vererek bilirkişinin yeterliliği olmadığını belirtti. Pek tabii yine Satılmış Bey'e görevi verdiler. Tahmin ettiğiniz gibi kısa sürede raporunu hazırlayan, çok pratik, Satılmış Bey çok pratik. Kısa sürede raporunu hazırlayan bilirkişi Satılmış Bey şirketimiz ve çalışanlara aleyhine rapor düzenledi. Tıpkı İ E T T'de olduğu gibi İsfalt'ta da arkadaşlarımız emekli Sayıştay denetçilerinden bilimsel uzman görüşü talep etti. Pek tabi bilimsel rapor, rapor Satılmış Bey'in raporunu hukuksuz buluyordu. Şimdi burada önemli unsur şu. Bildiğiniz gibi belediye operasyonlarını yapan savcılar üç şirketimizin on altı ihale dosyasını polis marifetiyle almıştı. Beşiktaş ve Esenyurt operasyonlarının ardından konunun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne getirilmek istendiğini defalarca belirtmiştim. İşte bilirkişi Satılmış Bey'e verilen bu iki dosya da aynı soruşturmada yer alıyor.
Yine tesadüf değil mi? Ne güzel operasyon. Al gülüm ver gülüm. Bitmedi. Varan dört geliyor. Bu Varan dört çok enteresan. Satılmış Bey bu kez hepiniz şaşıracaksınız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi lehine karar veriyor. Ama inceliği var. Nasıl? Söyleyeyim. Ha, anlatmadan şunu söyleyeyim. Bu iktidar ağzını yaya yaya yargı bağımsızdır, yargıyı rahat bırakın, hele yargının kararını bir görelim diyor ya. Gerçekten edeplerini ve utanma duygularını kaybetmişler. Çok net söylüyorum. Edeplerini de utanma duygularını da kaybetmişler. Hikaye gibi anlatıyorum, sizler de dinliyorsunuz da. Bunların her birisi aslında çok büyük skandal. Bizim soruşturmalarımız ne tesadüf ki hep Satılmış Bey'e denk geliyor. Arkadaşlara sordum. İstanbul'da kaç bilirkişi var diye sordum. Baktılar sekiz bin sekiz yüz altı bilirkişi var. Temel alanı Satılmış Bey gibi muhasebe olan ise bin sekiz yüz doksan bir bilirkişi var İstanbul'da. bin sekiz yüz doksan bir. Ama ne hikmetse o bin sekiz yüz doksan birin sonundaki o bir eşittir Satılmış Bey bütün dosyalarımızda. Bize hep Satılmış Bey'in düşmesi tesadüf olabilir mi? Dönelim Varan dörde. Dedim ya, Satılmış Bey bu kez kurum lehine rapor verdi. Ne kadar şaşırtıcı. Ama nasıl? Göreve geldiğimizde geçmişte yapılan usulsüz iş ve işlemlerin tespiti için inceleme başlatılmasını talimatını vermişti. iki bin on dokuzun sonbaharında göreve geldim, iki ay sonra. Teftiş kurulumuz çok sayıda dosya buldu. Çok sayıda suç duyurusunda bulunduk. Hatırlıyorsunuz ki çıkan bu dosyalarımızın tamamı İçişleri Bakanlığı tarafından el konuldu. Siz soruşturma, siz teftiş yapamazsınız, ben yapacağım dedi. O günden bugüne buzdolabında İçişleri Bakanlığı'nda. Belgeli, ispatlı konular ama ne yazık ki çoğu yargıdan döndü. Onlardan biri de iki bin on sekiz yılında İspak şirketimizde yapılan bir ihaleyle ilgiliydi. Usulsüzlük tespit ettik, mahkemeye verdik. Mahkeme iki bin yirmi üç yılında bu soruşturmada ne tesadüf ki yine ünlü bilirkişi Satılmış Bey'i tercih etti. Sonuç ne oldu? Olumlu. Satılmış Bey usulsüzlük var dediğimiz dosya için kusur yok raporu verdi. Niçin? Çünkü iki bin on dokuzdan önceydi. iki bin on dokuz öncesi döneme karşı son derece nazik olan Satılmış Bey maşallah iki bin on dokuzdan sonra cengaver oluyor. Cengaver o, şahin kesiliyor. Hani siyaset yargıya müdahale etmiyordu. Bunu iddia eden Sayın Bakan'ın bu evraklara tek tek bakmasını dilerim. Ama şuna da bakmak lazım. Nedir bu Satılmış Bey sevdası? Hayatımıza Satılmış Bey isimli kişi bu kadar nüfuz ettirilince tabii ki durmadık, araştırmaya başladık. Kimdir bu diye araştırmaya başladık. Bir baktık ki bu arkadaşa nedense hep Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin dosyaları düşüyor. Çok tesadüf.
Hayri Ünen'in zamanında Şişli, Şükrü Genç döneminde Sarıyer, Ali Kılıç döneminde Maltepe, Küçükçekmece, Cumhuriyet Halk Partisi döneminde liste uzayıp gidiyor. Peki az önce dediğim gibi sekiz binden fazla bilir kişisi olan İstanbul'da neden hep Satılmış Bey tercih ediliyor? Bu Satılmış Bey bilir kişisinin marifeti ne? Satılmış Bey'i kim anlatalım. Kendisi emekli bir vatandaş. Nereden emekli? Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'ndan. Bakanlıktaki görevi ne? Ayniyat sayman. Sonra bilir kişiliğe başlamış. Kooperatif davalarına bakıyor. Daha sonra Çorlu, Tekirdağ, Çerkezköy'deki davalarda da bilirkişilik yapıyor. Çerkezköy ismi bir kısım arkadaşların dikkatini çekmiş. İsmini vermeyelim. Çünkü verince hemen soruşturma başlıyor benim hakkımda. iki bin on dört on altı yıllar arasında şu anda çok ünlü bir yargı mensubumuz Çerkezköy'de de hakim. Acaba insan hiç karşılaştılar mı, tanışırlar mı, yoksa sadece tesadüf mü diye merak etmeden duramıyor. Bir soru daha sorayım. İstanbul'un bu çok ünlü bilir kişisi Satılmış Bey'in Çorlu Ağır Ceza Mahkemesi'nde sahte bilirkişi raporu yazmak iddiasıyla yargılandığı bir dava oldu mu? Satılmış Bey sevdalısı savcılar herhalde bu sorunun cevabını biliyordur. Değerli basın mensupları, bizi izleyen kıymetli vatandaşlarımız, dinlediniz, gördünüz.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.